Ey uğruna yüzyıllarca savaştığımız sancak! Türk'ün gücü değil, seni yaşatmak ancak. Kanımızla boyandık, biz sendeniz, sen bizden. Armağansın bu ırka, Atilla'dan Cengiz'e. Senden gayrı kimseye gönül verir mi zafer? Tarihler tanır seni hep, cenklerde muzaffer. Sayısız ülkelerin üzerinde yükseldin, önünde durulmayan taşıp giden bir seldin. Razı bir düşman değil, cihanla da savaştın. Bozkırlar ortasından okyanuslara taştın. Kosova'da kahraman, İnönü'de kahraman.
Hangisi?
Var mıdır dünyada sana demeyen aman?
Ha işte işte.
Kaç hükümdar önünde teslim etti tacını, kaç yaralı milletin verdin sen ilacını. Ödevimiz yaşatmak seni şerefle, şanla. Sancak yaşar uğruna dökülen temiz kanla. Sana kim yan bakarsa ona karşı geliriz. Sancak demek ne demek? Bunu biz biliriz. Yaşayacaksın demek. Tarihle sen beraber, ta ezelden ebede götürecek.